Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.
Merhaba, Özgürüz'de referandum sonuçlarını değerlendirmeye devam ediyoruz. Türkiye'de çok tartışılıyor, hala sonuçların üzerindeki şaibe kaldırılmaya çalışılıyor. Ama bir yandan dünyada da ciddi reaksiyonlar var. Bugün biraz ona bakacağız. Avrupa'dan gelen gözlemci heyet bir basın toplantısıyla kaygılarını ortaya koydu. Bugün Dışişleri Bakanı onlara sert çıktı. Dün de Cumhurbaşkanı çok sert çıkmıştı. Ama bu sert çıkışlar Avrupa'nın kaygılarını gidermeye yetmiyor. Amerika'da benzer bir tartışma yaşanıyor. Amerika'dan bir başkan düzeyinde tebrik geldi. Trump Erdoğan'ı aradı ve Ankara'da bu büyük sevinç yarattı. Nihayet bir destek bulduk diye. Fakat hemen ertesinde Beyaz Saray'ın bir açıklaması geldi ve Beyaz Saray bu telefon seçim referandum sonuçlarını onayladığımız anlamına gelmez diye bir düzeltme yaptı. Neler oluyor? Ankara ile Washington arasında bir gerginlik mi yaşanıyor? İlişkilerin seyri nedir? Biraz bunları konuşacağız. Kiminle? İlhan Tanır'la. Washington'da İlhan Tanır arkadaşımız, deneyimli Amerika'daki muhabirimiz. Şimdi İlhan bize ne olup bittiğini anlatacak. İlhan merhaba.
Merhabalar.
Ee, Trump'ın önce telefonuyla başlayalım istersen. Bu telefon alışılmadık bir şey miydi ve e, tam olarak telefonun konuşmasının içeriğini biliyor muyuz? Ne yankı yarattı Amerika'da?
Normal şartlar altında e, bir ülkede, müttefik bir ülkede yapılan bir seçim sonrası zaferle çıkılmışsa e, Amerikan liderlerin arayıp tebrik etmesi aslında normaldendir, adettendir. E, fakat bu kez aradığında hem Washington'da hem de uluslararası arenada Türkiye'deki referandumun sonuçlarının çok ciddi e, itirazlara muhatap olmasından dolayı gerçekten e, büyük bir sürpriz yaşandı diyeyim. Şok yaşandı demesem de e, özellikle sosyal medyada Washington e, uzmanları, Washington'ın Orta Doğu Türkiye uzmanları e, çok ciddi tepkiler ortaya koydular. Bu ilk önce e, Türkiye uzmanlarından başladı bu tepki. E, neden? Çünkü e, Türkiye'deki hem anayasa değişikliklerinin Türkiye'de demokrasiye hizmet edemeyeceği hususunda çok ciddi bir konsensus var Washington'da. Zaten uzun zamandır yazılan uzman yazılarında, incelemelerinde e, bu değişiklikler çok büyük eleştirilere muhatap burada. Türkiye'yi ve bölgeyi bilenler ne olduğunu farkında. E, böyle bir değişiklikten sonra referandum sonuçlarının da henüz belli olmamış olması veya e, itirazlara muhatap olması esnasında hiçbir batılı ülkenin aramaması e, esnasında Başkan Trump'ın bir anda bir telefon açması e, ne tepkilere neden oldu. İlk önce Türkiye uzmanlarıydı. Daha sonra bu e, hem pazartesi akşamı az bir şekilde ama dün akşam özellikle M S N B C'de e, örneğin e, Chris Hayes gibi, e, Maddow gibi, C N N'de e, Anderson Cooper gibi Amerika'nın en çok izlenen kablolu e, haberlerinde nasıl olur? Trump neden arıyor? E, Trump'ın yine bir menfaat çatışması mı gibi e, Trump'ın Türkiye'deki işlerinden dolayı. E, şu anda böyle bir tepki oluşmuş durumda ve bu tepki e, bu sabah itibariyle de devam ediyor.
İlhan, neden aradı sence peki? Yani gerçekten bu kadar tartışmalı bir seçim sonucu hiçbir dediğin gibi batılı ülke lideri aramamışken ve Ankara Cibuti'den telefon <laughs> aldık diye sevinirken aniden Amerikan başkanının aramasını sen neye bağlıyorsun? Trump-Erdoğan arasındaki ilişkinin seyri nedir?
Trump Erdoğan arasındaki ilişki zor bir ilişki olarak devam ediyor. Referandumdan önce aramadı. Zannediyorum başkan olduğundan beri sadece bir kez aradı. Bu esnada Trump Ürdün kralı gibi, e, e, Mısır'ın lideri gibi Erdoğan'ın bölgedeki en e, e, zorlu rakip, iyi anlaşamadığı rakiplerini Washington'da çok çok iyi karşıladı. E, bu esnada aslında bakarsanız üstü kapalı bazı mesajlar verdi. Bu türlü gelişmelerden yola çıkarak baktığımızda aslında Trump'la e, Erdoğan arasındaki ilişki pek de iyi gitmiyordu. E, zaten Trump'ın e, kabinesinin, ekibinin içinde e, halen Flynn gibi bazı isimlerin gitmesine rağmen halen İslamcılara karşı ve hatta İslamofik olarak kabul edebileceğimiz şekilde İslam dinine karşı da olan birçok isim var. Bundan dolayı Erdoğan'ın da zaten İslamcı, hatta radikal İslamcı, hatta şu anda Enerji Bakanı'nın iki bin on ikide söylediği gibi <laughs> terörist, radikal, e, e, Temsilciler Meclisi'nin dış ilişkilerinde e, Yükselen Tehditler Komitesi Başkanı'nın e, söylediği, daha geçen hafta seçimden önce söylediği şekilde e, er, ya Erdoğan'ı seçersiniz, e, terörist yönelimli, bunlar kod içinde bizzat komite başkanının söylediği e, şeyler, terörist yönelimli bir iktidarı seçersiniz veya e, Batı ile Amerika ile iyi geçinmeyi seçersiniz şeklinde Erdoğan'a yükselen bir e, tepki var ve bunlara rağmen zaten Trump'ın araması dikkat çekti. Neden?
E, nedeni e, Büyükelçi Edelman güzel bir söz söyledi. Ben bu aramanın, bu telefonun arkasında Amerika'ya yarayan, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, dış politikasına yarayan bir çıkarını göremiyorum şeklinde bir demeç verdi.
Hı.
E, bundan yola çıkarsak e, ben açıkçası bulamıyorum ama e, yani Giuliani var örneğin. E, son zamanlarda e, Trump'ın gerçekten çok yakın olan bir ismi. E, kampanyadan itibaren e, Trump'a yakın e, olmuş. New York'un eski belediye başkanı ama aynı zamanda o zamandan beri Amerika'nın güvenlik e, ve de istihbarat kurumlarına yakın olmasıyla bilinen bir devlet adamı olarak bilinebilir. E, bu ismin Türkiye hükümetiyle bir lobicilik anlaşması var. E, böyle bir durum mu var?
Hı.
E, son bir cümle daha ekleyebilirim bu konuyla ilgili. Örneğin Trump'ın Tayvan'ı araması da çok büyük tepkilere neden olmuştu. Çin'le olan ilişkilerden dolayı kırk yıldır ilk defa böyle bir şey olmuştu.
Evet.
O telefonun da ne anlama geldiğini kimse anlayamadı ama daha sonra e, önceki başkan adaylarından Bob Dole isimli bir isim e, Tayvan'ın lobicisi olduğu ortaya çıktı ve kendisinin Trump'tan rica ettiğini bizzat kendisi ifade etmişti. E, bu telefonun arkasında da ileride böyle bir şey duyarsak ben açıkçası şaşırmam ama bunlar benim kanaatim sadece.
Şaşırdım. Peki İlhan, son olarak şunu sorayım. Beyaz Saray'daki basın toplantısındaki düzeltme nasıl cereyan etti ve bunu neye bağlıyorsun? Trump'ı tekzip mi ettiler yoksa bir denge bulmaya mı çalıştılar?
O soru gerçekten çok enteresandı. Ee, bahsettiğiniz gibi basın toplantısında sordu. Ee, muhabirlerin e, ısrarı var. E, dün gerçekleşti bu. E, bahsettiğim gibi telefondan sonraki yaklaşık on altı saat boyunca gelen tepkilerden sonra, Türkiye uzmanları, bölge uzmanlarının tepkilerinden sonra basın toplantısında e, Sanders, Miss Sanders'a üç, dört belki beş tane soru soruldu üst üste. E, ve de sözcü açıklamakta güçlük çekti. Soru şuydu: neden aradınız? E, bu e, muhalefet partileri Türkiye'de e, ciddi bir itiraz içindeyken, referandum belli değilken, e, işte anayasa değişikliklerinin demokratik e, tarafı tartışmadayken gibi sorularla boğdu açıkçası ve de sözcü e, en sonunda e, bu telefon referandumu e, onaylamak manasına gelmez. Bu sadece NATO müttefiğiyle e, işte Suriye'yi ve de e, Amerika'nın çıkarını konuştuğumuz bir telefondu diyerek bir anlamda bir utangaç e, haliyle e, bu telefonun önemini e, azaltmaya çalıştı.
Hı.
Dikkat etmek gerekir ki hem Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Hem Beyaz Saray Sözcüsü e, pazartesi günü seçimlerden sonra kesinlikle mesafeyi korumuştu e, ve de biz e, AGİT'in sonuç raporunu bekleyeceğiz şeklinde bir söz söylemişti. Özellikle Beyaz Saray Sözcüsü Spicer'ın söylediğinden sonra pazartesi günü bir saat sonra Trump'ın telefonu ortaya çıktı. O daha da şaşırttı. E, ondan dolayı dün akşam örneğin e, Fareed Zakaria gibi e, e, Amerika'da dikkat edilen bir dış politika uzmanı e, en son şunu söyledi. E, ya Dışişleri Bakanlığı ve yetkililerle Trump arasında çok büyük bir anlaşmazlık ve kopukluk var veya Trump bizim anlayamadığımız bir şekilde bu telefonu açmak ihtiyacı duydu. Zannederim ileride Washington'da çok şey gizli kalmaz, bir şekilde yakında ortaya çıkar.
İlhan Tanır, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Seni daha sık görmeyi umuyoruz Özgürüz ekranlarında.
Ben de aynı şekilde teşekkürler, kolay gelsin.
Evet, sonuçta gördüğünüz gibi e, Türkiye ne kadar umursamıyoruz dese de AGİT raporu çok önemli. Seçim gözlemcilerinin raporu çok önemli. Çünkü hem Avrupa e, dünyası hem Amerikan dünyası bunu bekliyor. Bu sonuca göre tepki verecekler. Ama peki neden Amerikan başkanı aradı? Bu şeyi beklemeden, bu sonucu beklemeden bir telefonla Erdoğan'ı kutladı. Bunun ayrıntılarını aldık İlhan Tanır'dan. İlhan Tanır'ın tahmini, acaba bir lobi şirketi araya girmiş olabilir mi? Daha önce Tayvan meselesinde olduğu gibi dedi. İlginç bir gözlem aktardı. Biz size Avrupa'nın ve Amerika'nın tepkilerini ve Türkiye'de yükselen reaksiyonu aktarmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Bir tane değil, bir sürü canımız gitti.